Bassana abi.
Bursa İpliyeteşim firması olarak beş yıldır sektörde hizmet vermekteyiz. Firmamız bünyesinde bulunan bütün personel e, bu sisteme, bu e, olaylara aşina insanlardır. Hemen hemen hepsi, personelimizin hepsi doğa sporcusu ve ekstrem sporlarla uğraşmaktadır. yüzde yetmişte arama kurtarma işinde uzun yıllardır e, görev almaktadır. İşimiz tamamen yaptığımız sporla aslında bağdaşık. İkisi de aynı şekilde ilerliyor. İkisi de yüksek, ikisi de ekstrem, ikisi de adrenalini çok olan işler. Biz sporumuzu aslında hobimizi bir nevi mesleğimize çevirdik. Yaptığımız sistemde dediğimiz gibi tamamen standartlara uygun çalıştığımız için riskleri biz minimuma indiriyoruz ve sektörde de bu şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlarımız da zaten şu anda cam temizliği yapmakta. Biz sabah çalışmaya başlamadan önce rüzgar şiddetini ölçüyoruz. Malzemelerimizi her gün tek tek kontrol ediyoruz. Bütün malzemelerimizi double check dediğimiz karşılıklı olarak birbirimizi kontrol ederek çalışmaya başlıyoruz. Bundan dolayı yaptığımız iş kesinlikle daha güvenli. Ee, sektörde dediğimiz gibi bu işe olan ilgi de arttı, talep de arttı ve biz de bu sektörde artık yer alıyoruz.